Bip, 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 bip. Aa! Ah! Dostlarım, ne oldu size? Doktor! Merak etmeyin, bir şeyleri yok. Soldaki lavuk dışında hepsi iyi, iyileşecekler. Çok iyi bir doktor bey. Soldakinin fişini çekebilir miyim?
Tamam.
Hayır, kesinlikle olmaz. Ah! Ah! Eski dostum, siyah şarj başlı. Vay be, eski dostlarım sonunda uyanmış. Aa, mala bak. Aa, mala bak. Hadi gidelim, o da öldü zaten. Dostlar, şimdi bir plan yapmalıyız. Bu iş ya şimdi bitecek ya da asla bitmeyecek. Ya şimdi ya hiç. Peki ne yapmayı düşünüyorsun Bozayı Ç? Ne yapacağız? Amirim ne diyorsa haklıdır. Kesin yaparız. Yarın onların mahallesine baskın düzenliyoruz. Hadi gidelim. Bip, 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 bip. Aa! Ah! Dostlarım, ne oldu size? Doktor! Merak etmeyin, bir şeyleri yok. Soldaki lavuk dışında hepsi iyi, iyileşecekler. Çok iyi bir doktor bey. Soldakinin fişini çekebilir miyim?
Tamam.
Hayır, kesinlikle olmaz. Ah! Ah! Eski dostum, siyah şarj başlı. Vay be, eski dostlarım sonunda uyanmış. Aa, mala bak. Aa, mala bak. Hadi gidelim, o da öldü zaten. Dostlar, şimdi bir plan yapmalıyız. Bu iş ya şimdi bitecek ya da asla bitmeyecek. Ya şimdi ya hiç. Peki ne yapmayı düşünüyorsun Bozayı Ç? Ne yapacağız? Amirim ne diyorsa haklıdır. Kesin yaparız. Yarın onların mahallesine baskın düzenliyoruz. Hadi gidelim.